I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm this lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say I love you.
Hoş geldiniz. Bir açılımda ayrı olanlar, iletişimi olmayanlar, yarıda kalanlar ve acaba neler oluyor diyenler için yapmak istedim. Hadi açılımımıza başlayalım. Bakalım neler oluyor. Kolektif yorum olarak birkaç yorumda bulunmak istiyorum. Eril enerji bakın hala sizi seviyor olabilir. Bunu kendine bile belki ifade, itiraf edemiyordur. Buna karşılık kalbinde sizin için boş bir alan olabilir. Dişil enerji tarafında ise kalp kartı saf, temiz ama incinmiş bir aşkın hala içinizde varlığını bize gösterebilir. Kalp kartının gelmesi illa karşı tarafın hala sevdiği anlamına gelmiyor da olabilir. Bu kart bazen şunu da ifade edebilir. Aranızda geçenler kalpte bir iz bırakmıştır. Bu iz sevgiyle de dolu olabilir, pişmanlıkla da, boşlukla da. Bu yüzden kartın verdiği mesajı çok iyi anlamak lazım. Üç enerjiyi burada hissedebiliriz. Kimi için hala var olan bir aşk vardır, kimi için çözülmemiş bir özlem vardır, kimi için de kalpte bir yara vardır. Eril enerji açısından baktığımızda erilin içinde hala bir şey olduğunu bize gösterebilir ama bu her zaman olgunlaşmamış bir aşk değil. Bazen ifade edilememiş bir özlem, gidip gelmeler arasında sıkışmış bir duygu bakın ya da kendi içinde hala bastırdığı bir korku olabilir. O seni düşünüyordur belki ama bunu harekete geçirecek kadar bütünleşmiş değildir. Belki kendimize dürüst olmamız lazım. Bu kişiyi hala seviyor muyuz? Yoksa onu sadece bizi tamamlayacak bir parça olarak mı görüyoruz? Dişil enerjiye baktığımızda belki onu çok sevdin, öyle derinden, öyle tarifsiz sevdin ama şimdi şu soruyu da sormakta fayda var. Hala sevdiğin o mu? Yoksa bir zamanlar sana kendini özel hissettiren hali mi? Sevgini geri almak zorunda değilsin ama artık başkasının kalbinde yarım kalmaya devam etmek de zorunda değilsin.
Gelelim valide kartına. Genellikle yaşça büyük, ruhsal olarak olgun bir kadını bize temsil edebilir. Aynı zamanda dişil sezgilerin anasıdır. Yani içsel bilgeliktir. Bu kart düz geldiğinde yaşanılan ilişkideki duyguların işte kökeninde anneyle olan bağın izlerini bize anlatıyor olabilir. Bu özellikle de eril enerji için oldukça kritik bir durum. Neden? Annesinden yeterli sevgi almamış olabilir. Bakın bu birinci alternatif. Eril çocukluğunda annesi tarafından duygusal olarak ihmal edilmiş olabilir. Ya da annesi tarafından aşırı kontrol edilmiş olabilir. E işte bu durumda ne oluyor? Sevgi özgürlük kaybı olarak kodlanıyor erilin bilinçaltında. Yani sevgi almak boğulmak gibi. Bu sebeple ilişkide sevgi derinleştikçe geri çekilme olasılığı mümkün. Yani düşünülebilir, seni sevmeye başladığım zaman boğulacak gibi hissediyor. Annesi tarafından çok yüceltilmiş ve çok fazla duygusal yüklenmiş olabilir. Bakın bu da ikinci alternatif. Annesi oğlunu hayatının merkezi yapmışsa eril enerji işte bilinç dışı olarak başka bir kadına bağlanırken suçluluk hissedebilir. Bu durum bir nevi annelik tahtına başka birini oturtmak gibi gelir ve çatışma yaratır. Ne kadar bu durumu çok yaşıyoruz değil mi arkadaşlar? Eril partneriniz size karşı yoğun duygular besledikçe işte belki kaçması da bu yüzden olabilir. Direnç oluşuyor içinde. Üçüncü alternatif, anneyle çözülmemiş travmaları belki ilişkinize taşınıyordur. Annesi tarafından terk edilmiş olabilir, duygusal olarak yok sayılmış olabilir. İşte bu nedenle de ilişkilerinde bağ kurmaktan korkuyor olabilir. Çünkü bilinçaltı ona ne söylüyor? Ben bağlanırsam yine terk edilirim. Dişil enerji, valide kartı açısından baktığımızda dişil tarafın bu ruhsal yapıyı sezdiğini bize gösterebilir. Rüyalarında onu görmesi, onun içsel çocuk yarasını algılaması ya da onun değişebileceğine olan inancı belki bundan kaynak. Ama burada önemli de bir uyarı var arkadaşlar. Onu sevmek bizleri tüketmemeli. Çünkü bazı dişil enerjiler bu eril enerjiyi iyileştirme çabasıyla kendi ruhsal sınırlarını ihmal edebiliyor. Valide kartının dolunay altındaki mesajına bakarsak onun adım atmaması belki seni sevmediği için olmayabilir. Seni sevmeye cesaret edemediği için olabilir. Ama artık işte bu döngü çözülmeli ya da sen ruhsal olarak özgürleşmelisin. Bana göre gelen üçüncü önemli kart Parsadra'nın ters olması. Bu kart ters geldiğinde bazı sorular ortaya çıkabilir. Gerçekten ne için savaşıyorsun? Seni koruyan savunma mı? Yoksa duyguların sabote eden bir ego mu?
Bu ilişki içindeki yaşadığın çarpışma seni güçlendirdi mi yoksa yok mu etti? Fasada ters olduğunda birbirini çok iyi tanıyormuş gibi davranan ama buna karşılık aslında birbirinin özüne hiç inememiş iki kişinin çatışmasını bize anlatabilir. Bazen de duygusal savaş yorgunluğunu söyleyebilir bize. Taraflardan biri belki artık savaşmak istemiyordur ama teslim de olmak istemiyor. Eril enerji açısından yorumladığımızda belki bir yandan sizi özlüyordur ama diğer yandan da yakınlaşmaktan korkuyordur. Kaçmak ama kaybetmekten de korkmak, kontrol etmek ama duygulara kapılmaktan çekinmek, özgürlük arzusuyla bağlanma korkusunun arasında gitgeller. Dişil enerji için bakarsak, onu anlamak için belki çok uğraştın ama işte kendini anlamayı ihmal ettin. Bu bir savaşsa aranızdaki, sen hangi taraftasın? Yani savaşı kazanmak mı istiyorsun, barışmak mı istiyorsun? Dişil enerjide en çok dikkat çeken durumlar aşırı vericilik, öz saygının ilişkinin gidişatına bağlı hale gelmesi, kendi duygularından vazgeçme. İşte buna rağmen ilişkiyi sürdürme arzusu. Eril anne figürüyle olan çözülmemiş bağlar yüzünden sevgiyi belki hem arzuluyordur ama reddediyor da olabilir. Dişil ise annesel sezgileriyle erili anlıyor ama artık tüketiyor olabilir. Arada hala belki duygular vardır ama bu duygular işte sağlıklı gelişmiyordur. Destekleyen kartlara baktığımızda eril açısından belki bu kişi hala seviyor ama duvar örmüş durumda. Kalbinde sizi savunmakla kendini korumak arasında sıkışmış olabilir. Düşünüyordur belki ama düşünceleriyle savaşıyordur. Dişil enerji için ise belki bu aşk için çok savaşmıştır. Kendini kanıtlamaya çalışmıştır ama belki artık bu savaş onu yormaya başlamıştır. Çünkü bakın gelen yorgun kartı yanında tükenmişlik, duygusal çöküş, vazgeçme eşiğini bize anlatıyor. Eril kendini bile duyamayacak kadar yorgun olabilir. Belki size her düşünde gelen o duygularla baş edemiyordur. Dişil ise ruhunun derinliklerinde hala onu istiyordur ama kalbin artık yeter diyordur sana. Yeni bakış açısı kartı, evet üçüncü kart olarak baktığımızda eril sizden uzaklaştıkça belki sonra fark ettiği şeyler olmuş olabilir. Belki hatalarını görmüştür. Belki sizi gerçek haliyle anlamaya çalışmıştır. Dişil ise belki artık aynı insan değildir. Aşkın içinde kendini kaybetmek yerine kendine dönmeyi seçmiş olabilir. Yani yaralarıyla yüzleşmiştir. Gözlerini açmış olabilir.
Katina kartlarımıza geri dönersek çıkan kapının ters olması, kapanmış bir kapıyı, geçici bir uzaklığı, iletişimsizliği bize anlatır ama bu kapının ardında hala bir sıcaklık olabilir. Eril enerji geri dönmeyi istese bile nasıl adım atacağını bilemiyor. Dişil enerji kapının yeniden aralanacağı günü sezgisel olarak hissediyordur belki ama buna karşılık sabırsızlıkla hala bekliyordur. Destek kartının düz gelmesi, bu bir teklif olabilir, bir adım olabilir, bir mesaj olabilir demektir bize. Eril geri dönme enerjisi taşıyordur ama işte demin de dedim ya kapı kartıyla adım atmak için uygun bir zemin belki şu an bulamıyordur. Dişil içten içe bu mesajı bekliyordur ama belki dışarıya ya da aklındaki kişiye umurumda değil maskesi takıyor olabilir. Alyansın ters gelmiş olması, bakın bağlılık korkusu, tamamlanmamış belki bir ruh sözleşmesi, kaçan bir enerjiyi bize anlatabilir. Eril, geçmiş ilişkilerden gelen yükleri nedeniyle ya da özgürlük korkusuyla bağlanmaktan kaçmış, çekilmiş olabilir. Dişil ise sadakatle beklemiştir ama hayal kırıklığına uğramış olabilir. Sunit karakterine baktığımızda Katina kartlarında ilişkinin başında çok özel bir bağ kurulmuş olabilir. Belki birbirinizi tanıdığınız ilk anlarda hissedilen işte o tanıdık yer hissiyatı, duygusu sizi adeta belki mıknatıs gibi çekmiş olabilir ona. Bu karmik bir karşılaşma, hatta geçmiş yaşamdan gelen bir enerji de olabilir. Dişil demiştir ki ruhum tanıdı onu ama kalbim yarım kaldı. Eril de demiştir ki ona çekildim ama bu çekim beni korkuttu. Yani bu yüksek bağ aslında ayrılığı daha da derin ve acı hale getirmiş olabilir. Munzurun ters gelmesi ilişkideki zaten dengesizlikleri, sorumluluk almaktan kaçmayı ve ani kopuşları bize gösteriyor. Bakın ne kadar tamamlıyor kartlar birbirine. Burada özellikle eril enerji tarafında duygusal bir kaçış hep çıkıyor bu. Bir durumu görmezden gelmek ya da yüzleşmeme hali çok baskın. Eril bu anlamda çok pasif. Kalbinde hissediyordur ama zihniyeti işte bu duyguları bastırıyordur. Belki bu aşkı sürdürmek için gereken o sabır, o cesaret ya da içsel olgunluk sizde olduğu kadar onda yoktur. Dişil diyordur ki ben buradayım ama o gitti. Eril de diyordur ki ben kaldım orada sandım ama aslında hep kaçıyordu. Yılan kartının ters gelmesi kolektif olarak yorumluyoruz. İhanet, güven kırılması, aldatma ya da bakın gizlenen duyguları da anlatabilir bize.
Bu ilişki ikinizin de içinde sakladığı, belki görülmekten korkan taraflarınızı ortaya çıkarmış olabilir. Ya da bu ilişki toksikleşmeden önce bir ayrılık kaçınılmaz hale gelmiştir. Dişil diyor ki ona kendimi açtım. Oysa o kendi gerçek duygularını bile bana söylemedi, hep sakladı. Eril de diyor ki bunu kırdım çünkü kendi içimde ne hissettiğimi bile ben bilmiyordum ki ona anlatayım. Evet, şimdi bu üç kartımızı yorumlayalım. Seçimler kartı, kararsızlık, ruhsal yol ayrımı, ikilemleri bize anlatabilir. Eril sizi düşünüyordur ama kendi içinde iki yol arasında gidip geliyordur. Bakın açılımda hep çıkıyor bu. Güvende hissettiği yalnızlığımı seçecek, korktuğu ama özlediği sevgiyi seçecek. Bir karar hala verememiş görünüyor ama işte bir yandan da kalbi arada bir sizinle konuşuyor olabilir. Dişil de bir seçim noktasında olabilir. Bu ne? Beklemek mi? Bırakmak mı? Yani aklın git diyordur, kalbin kal diyordur. Aile ağacı kartına baktığımız zaman bu bize kökleri, geçmiş bağları, çocukluk inançlarını anlatabilir. Eril geçmişten gelen yaralar, aileden aldığı sevgi modelleri, bu ilişkide nasıl biri olacağını belki işte belirleyemiyor olabilir. Sevmenin nesi olacağını bilmiyor. Dişil ise bu ilişkinin içine ne? Sadece ikiniz değil, geçmişlerinizin de geldiğini fark ediyordur. Yani ondan kopmak sadece ondan kopmak değildir. Kendi geçmişinden de kopmaktır. Yolculuk kartı. Burada ruhsal bir evrim, uzaklaşma ama belki yeniden buluşma ihtimali enerjisi olabilir. Eril şu an sizden uzak olabilir ama belki de işte bu uzaklık onun veya sizin ve ortak yolculuğunun bir parçasıdır. Geri dönebilir mi? İhtimaldir, dönebilir. Ama o döndüğünde siz aynı kalacak mısınız? Dişil için ise bu ayrılık belki onun kendine olan yolculuğunun başlangıcı. İşte diyorum ya, ruhsal bir birleşme olabilir. Dişil kendine yaklaştıkça onun da aklındaki kişinin de gelme olasılığı artıyor olabilir. Yani enerji değişmiştir arkadaşlar. Yeni bakış açısıyla. Bu bağlantı sanki dünyevi bir ilişki değil gibi ruhsal kökleri var. Geçmiş karmaları barındıran bir bağ olabilir. Evet, son iki kartımıza baktığımızda masumiyet kartı, hala bozulmamış saf bir sevgi enerjisi burada var. Dişil için kalbi incinmiş olabilir ama ruhu kirlenmemiş. Tüm bu süreç dişili sertleştirmemiş, tam tersine daha da derinleştirmiş. Sevgiye hala belki inanmak istiyor. Ama artık kendine de inanmak istiyor. Yani ben sadece sevilmek değil, hak ettiğim gibi sevilmek istiyorum. Eril için ise aslında hala o küçük saf çocuğun yaşadığı belki söz konusu.
Ama işte ifade edemiyor sevgisi. Yükselen inanç kartı işte dönüşümün mühürü, son kart. İnanç kaybolmamış, sadece sınanmış arkadaşlar. Dişil artık sadece sevgiye değil kendine ve hayata da inanmayı belki seçiyor. Belki bu bütün yaşadıkları dişili kırmak için değildi, kendine geri döndürmek için. Eril için ise eğer hala sizi düşünüyorsa bunu artık eski versiyonuyla değil, dönüşmüş bir haliyle yapmak zorunda olduğunun farkına varması gerekiyor. Bu açılımımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Eril'in de içsel bir aydınlanma yaşayabileceğini, aşkı yeniden değerlendirme ihtimalini burada söyleyebiliriz. Ama işte her şey karşılıklı oluyor arkadaşlar. Belki bugün onunla konuşamıyorsunuz ama kalbinizin frekansı hala belki de onu düşünüyor, istiyor. Bu açılım sadece aşkın değil, belki de kendi ruhunun da bir haritasıydı. Kendine dönmek, ışığını hatırlamak, kalbindeki inancı kaybetmek. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.